Merhabalar, ben okul psikoloğu, uzman klinik psikolog Hande Tümsa. Çocuklarımız cuma günü karnelerini aldılar. Peki biz ebeveyn olarak karneye, karne gününe nasıl yaklaşmalıyız, nasıl davranmalıyız? Aslında karne günü çocuğunuza verdiğiniz tepki sizin sadece o günle, e, o günle alakalı olmayan bir tepkidir. Uzun dönem boyunca çocuğunuzun akademik anlamda başarısına atfettiğiniz anlam, yüklediğiniz anlam sizin karne gününe de vereceğiniz tepkinin bir yansımasıdır. Bir karnenin çocuk ve ebeveyn için anlamı tabii ki de farklı olabilir. Ebeveynler kendi yaşantılarından çocuklarına örnek verebiliyorlar. Örneğin işte senin şartlarınla benim şartlarım aynı değildi. Benim babam, benim annem beni okutmadı. Ben senin iyi yerlere gelmeni istiyorum şeklinde davranışlarda bulunabiliyorlar, söylemlerde bulunabiliyorlar. Ancak çocuğun bilişsel ve yeteneklerine uygun olmayan şekilde üst düzey performans bekleme arayışına girdikleri için ebeveynler de aslında kendileri üzerinden gerçekleştiremedikleri hayalleri ve istekleri çocuk üzerinden gerçekleştirmeyi bekliyorlar. Böyle bir durumda hem çocuk başarı odaklı olmuş oluyor hem de anne hem kendisinin yapamadığı, yapamadığı, arzuladığı, hayalini gerçekleştiremediği konuya bir de çocuğunun yapamadığını gördüğü zaman hayal kırıklığına uğrayabiliyor. E, bu bir süreç demiştim. Karne günü aslında bir süreci ifade ediyor. Ebeveyn eğer bu zamana kadar e, uzun bir dönem boyunca, e, uzun yıllar boyunca çocuğa bu şekilde yaklaşım gösterdiyse elbette ki karneye vereceği tepki de e, bununla doğru orantılı olabiliyor. E, tabiri caizse tırnak içerisinde çocuğun eğer notları iyi geldiği zaman ebeveynler onun başarısını övme noktasına gidebiliyorlar. Başarı övüldüğü zaman da çocuğun aslında çabasının yok sayıldığı, sadece başarısının övüldüğünü gören çocuk kendisine gösterilen sevginin de başarısı üzerinden olduğunu düşünebiliyor. Bu durumda çocuğun aslında yapabildiklerine, başarısından ziyade çabasına odaklanılıp işte bir dönem boyunca sen bu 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 sorumluluklarını yerine getirdin, bunları yapabildin ama zayıf olduğun, eksik olduğun, güçlük çektiğin noktalar vardı. Gel seninle biz bunların bir planını yapalım ve yaz ayları boyunca biz bunların üzerinde çalışalım şeklinde konuşmaların yapılması, anne ve babanın ona rol model olması, örneğin Türkçe dersinde okuması da eksiklik olan bir çocukla birlikte okuma saatlerinin birlikte yapılması, ebeveyn olarak ona rol modeli olunması, çocuğun bu davranışı iyileştirmesine, bu branş alanında kendisini geliştirmesine destek olacaktır. Kötü olan, yani tırnak içerisinde notları kötü olan çocuğa bu şekilde yaklaşılması uygun olacaktır. Peki bir de başarılı olan çocuklar var. Başarılı olan çocukların da aslında E, karne notlarının e, ödüllendirildiği, e, aferin kızım, aslan oğlum şeklinde e, söylemler olunabiliyor. E, bu söylemler de aslında yine çocuğun az önce söylediğim gibi başarı odaklı olmasına ve e, annesinin, babasının gözünde sadece başarılı olduğu için e, sevildiğini inandığına, e, inanmasını pekiştirebiliyor. Bunun aksine çocuğun rutinlerinin elinden alınması veya yeni cezalar eklenmesi de uygun olmayacaktır. Unutmamanız gereken tek şey karnenin çocuğun başarısını yansıtmadığını, karne eşittir başarı algısından çıkmanız gerektiğini unutmamanızı tavsiye ederim. Bir diğer önemli mesele de önemli olan çocuğun çabasının övülmesidir. Önemli olan çocuğun geliştirilmesi gereken alanların belirlenip bir sonraki döneme hazırlık yapılması için eylem planı oluşturulmasıdır. Diğer önemli olan konu da çocuğun içsel motivasyonunun sağlanmasıdır. İçsel motivasyonunun önünde engeller varsa bu engellerin kaynağı bulunmalı ve çocuğun ders çalışma noktasında eksikleri varsa önce bu çalışma becerisini geliştirmek önemli olacaktır. Ona her koşulda yanınızda olduğunuzu hissettirmek aslında en doğru yaklaşımlardan biri olacaktır. Karne günü geçicidir fakat karne günü çocuğa olan yaklaşımınız ve tutumunuz onun üzerinde olumsuz etkiler bırakabileceğinden baki kalabilir. Bu nedenle karne günü olan tutum ve yaklaşımlarımıza bu çerçevede dikkatli olmaya özen gösterebilirsiniz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın.